Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün yine bilgilendirici bir video niteliğinde olması açısından sizlere güzel bir video çıkartmak istiyorum. Nedir konumuzun başlığı? Çok uzatmadan hemen giriş yapalım. Bildiğiniz üzere dizel araçların korkulu bir rüyası var. Nedir bu korkulu rüya? Daha önce 1.3 multijet linea Punto grubunun kronik problemleri ve çözümleri videosunda da bahsetmiştim. Bunu bir kronik problem olarak. Ancak tabii ki daha çok kullanıcıya bağlı bir problem. Neydi bu? DPF yani dpf filtresi ve egr. Ana başlık, tek başlık altına toplamak için bu videoyu sizlere yapıyorum. DPF ve EGR'den tek başlık olarak sizlere bahsedeceğim. Gerçekten dizel araçların korkulu rüyası. Ama ben o videomda da söylemiştim. Kullanıcıya bağlı bir kronik problem olarak bunu değerlendirmemiz gerekir bence. Peki nedir bu dpf ve egr? Yine herkesin anlayacağı şekilde ve kaba tabirle söyleyeceğim arkadaşlar. Çevreyi korumak ve araçlardaki emisyonu bir nebze olsun azaltmak. Özellikle dizel araçlarda çevreyi koruma amaçlı bu sistem geliştirildi emisyonu azaltmak için. Ancak tabii ki bu sistemin de araca verdiği zararları hepimiz biliyoruz. Zaten bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal siz de böyle bir problem yaşamışsınızdır daha öncesinde. Benim aracım da dizel, 1.3 dizel bildiğiniz üzere. Bunda da tabii ki egr ve DPF var. Herhangi bir şekilde iptal söz konusu değil. Hala araçta aktif. Öncelikle DPF'in belirtileri nedir? Yani DPF ve egr tıkanıklığının belirtileri nedir? Sizlere bunlardan bahsedeyim. Öncelikle aracınızda çekiş düşüklüğü ve yakıt sarfiyatı varsa gerçekten aracı çok ileri derecede etkiliyor bu. Aracınızın yakıtı arttı, fazlasıyla arttı ve çekişinde fark edilir düzeyde bir düşüklük varsa özellikle yokuşlarda ya da gaz vermelerde bu egr ve DPF'inizin kontrol edilmesi anlamına gelir. Bunun dışında araçta siyah duman atma, özellikle yüklenmelerde, gaza yüklenmelerde siyah duman atma varsa bu genelde enjektörle karıştırılır. Enjektörde de evet siyah duman atıyor. Yine DPF ve EGR'de de tıkanık olduğu durumlarda siyah duman attığı görülüyor. Bu da yine bunun bir göstergesi. Bunun dışında zaten yeni nesil araçlarda daha doğrusu göstergede bunu belli ediyor. DPF'in tıkalı olduğuna dair bir gösterge mevcut. Bir ikaz lambası mevcut. Bu yandığında da yine DPF'in dolu olduğunu sizlere gösterir. Bunun dışında aracınızda sarsıntılı çalışma, yani bununla birlikte rolanti dalgalanması varsa yine ani bir fren geldi önden. Yine egr ve DPF'inizin tıkalı olduğuna işaret olabilir. Bunu da yine göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi bu bahsettiklerimin içerisinde en fazla karşılaşılan durum, kullanıcı yorumlarına dayanarak söylüyorum ben bunu. Çekiş düşüklüğü ve yakıt sarfiyatının artması çok fazla görülüyor dpf egr şikayetlerinde. Bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bununla birlikte diğer önemli bir anlama yöntemi ise çiğ mazot kokusu. Gerçekten bu da çok fazla şikayetler arasında yer alıyor. DPF egr tıkandığında yine aracın içine kadar gelen bir çiğ mazot kokusu hissediliyor ve insanın gerçekten boğazını tıkacak derecede oluyor. Ben aracı ilk aldığımda da vardı bu koku. Daha sonrasında kendi yöntemlerime zaten birazdan bahsedeceğim. Bu tıkanıklığı giderdim. Ondan sonra da herhangi bir şekilde bu şikayetten kurtuldum, rastlamadım. Bu şikayetleri gözlemlediniz. Aracınızın DPF ve EGR'si tıkalı olduğu kanısına vardınız. Peki nasıl açabiliriz aracı? Bunun iki tane yöntemi var aslında. Bir bizim yapabileceğimiz, yani şoförlerin yapabileceği, bir de profesyonel elleri, yani bu işin uzmanlarının, ustaların yapabileceği iş var. Bizim yapabileceğimiz şu şekilde: araç eğer tıkanma başlangıcındaysa, henüz yeni başladıysa tıkanma, zaten göstergede ikaz yakar. Burada yapmamız gereken şey aracı otobanda yüksek devirde kullanmamız gerekiyor. Yani otobana çıkıp işte haftanın bir ya da iki günü işe giderken ya da bir yere giderken 4. vites 120 km hızlarda, sabit bir hızla daha doğrusu 120 kilometrede 10-15 dakika kadar aracı sürmemiz gerekiyor ve bu şekilde yapmak aracı açıyor. Çünkü bu tıkanıklığı yaratan kurumların yüksek sıcaklıkta ve yüksek derece, yüksek devirlerde biz daha rahat eridiğini biliyoruz. Teknik olarak da bu şekilde. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Zaten eğer tıkanma artık sonundaysa, artık hani herhangi bir şekilde aracın nefes almasını sağlayacak bir gözenek kalmadıysa zaten araç bu şekilde yaptığınızda tepki vermeyecektir. Tıkanmalar devam edecektir, geçmeyecektir. Bu şekilde olmadan benim size tavsiyem aracı gözlemleyin ve olabildiğince kısa sürede dediğim şekilde otobanda bunu yapabilirsiniz. Eğer tıkanmanın sonundaysa dediğim gibi bu şekilde yaptığınız işe yaramadı. Ne yapmamız gerekiyor? O zaman da mecburen başka bir seçenek kalmıyor. Herhangi bir yani işinde iyi motor ustasına gidip bu egr ve DPF'i söktürüp gerekli kimyasallarla temizlenip yerine monte edilmesi gerekiyor. Parçanın sıfırı çok pahalı. Bu yüzden ustalarımız da bunun temizliğine gidiyor. Peki bu sistem neden tıkanıyor? Şundan dolayı tıkanıyor arkadaşlar. Araçlarımızı az yaktırmak için her zaman düşük devirde kullanıyoruz. Şehir içinde olsun, uzun yolda olsun. Ve bu düşük kullanma evet yakıt tasarrufu yaptırıyor. Ancak bunun dışında aracın DPF ve EGR'sini de tıkıyor. Bu yüzden Aracı çok fazla düşük devirde kullanmayın yakıt tasarrufu yapacağız diye. Hani bazen görüyorum ya ben işte aracı 2000 devirden düşürmüyorum. Şöyle böyle. Otobüs ne yapmaya çalışıyorsun? İkidir sıkıştırıyorsun. Geç. Konuyu dağıttı resmen. Nerede kalmıştık? Evet, çok fazla düşük devirde kullanmayın aracınızı. Yakıt tasarrufu yaparken bu sistemleri tıkamayın lütfen. O yüzden evet, herkes uzun yola gitmiyor. Genelde şehir içi kullananlarımız oluyor bu araçları. Hani tasarruflu olduğu için, ekonomik olduğu için. Ancak en azından haftada bir iki kez otobana çıkıp bu şekilde dediğim gibi yaparsanız aracı bu tarz tıkanmalardan koruyabilirsiniz rahatlıkla. Ben de o şekilde yapıyorum. Uzun yola gideceğim zaman zaten genelde otoban kullanırım. O şekilde açıyorum aracı. Meşhur Dürdane rampası. Bursa Gemlik'e giden yol. DPF ve egr ile ilgili sorun yaşayanınız var mı arkadaşlar? Hani ciddi derecede tıkanıklık yaşayan. Eğer varsa yorumlar kısmında belirtsin. Nasıl halletti, ne kadara mal oldu fiyat olarak. Bunu da yine belirtirse bizler için ve de diğer arkadaşlarımız açısından bilgilendirici bir yorum olmuş olur. Bu yolu çok seviyorum bu arada ya. Ağaçların arasından gidiyorsunuz. Güzel bir yol. Aynı zamanda bu yolun devamı İstanbul'a gidiyor. Bir günde İstanbul povsürüş yaparız sizlerle Osman Gazi Köprüsü'nden. Ne dersiniz? Gerçekten bu dpf ve egr dizel araçlar açısından özellikle 1.3 multijet ve 1.5 dCi grubunda, Volkswagen grubunda epey karşımıza çıkıyor. Ve kilometreyle bağımsız bir şey arkadaşlar bu. Ben 50 binde, 70 binde, 80 binde dpf egr şikayeti yaşayan taksiler gördüm. Kendi canlı canlı. O yüzden gerçekten kilometreyle bağımsız, tamamen nasıl kullanıldığıyla alakalı bir durum bu aracın. Lütfen bu konuda dikkatli olun ve cebinize zarar sokmayın ekonomik açıdan. Dediğim gibi bu sorunu yaşayan arkadaşlarımız lütfen yorumlar kısmında belirtsin. Çünkü gerçekten ciddi bir problem. Birinci dereceden hani onlar açısından yaşadığı sorunları nasıl hallettikleri, hangi işlem uyguladıkları ve fiyat olarak, en önemlisi fiyat olarak ne kadar yaptırdıklarını ben yorumlar kısmında görmek istiyorum. Yine soracaklarınız olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Sizlere bu konuda kısa bir açıklama yapmak istedim. Genel tabirle, kaba tabirle. Şimdiden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen abone de olup videolarımızdan erken bir şekilde haberdar olabilirsiniz.
Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.